Bakın bu karavanımız, tanıştırayım. Eğer anlaşabilirsek, araçta da bir sıkıntı çıkmazsa bunu Mehmet için karavan yapacağız. Ne diyorsun birader?
Ne diyor? Git arabayı çek arabayı.
Ha?
Yeni bir hayata başlıyorum.
Ee?
İşten çıkartıldım.
Çok yaklaşma.
İşten çıkartıldım.
Hı.
Şimdi bir hayalim var. Karavan yapıp biraz gezeceğim.
Gözlüğü çıkarsana.
Neyi?
Gözlüğü.
Gözlüğü parlıyor mu?
Hı. Motor bitik diyorlar.
Yaparız. Ali Murat Akbaş var, onu da yapar.
Hayır, hallederiz.
Pardon, hallederiz.
Teşekkürler. Ama şey diyorlar, şanzıman komple elden geçmesi lazım.
Fark etmez, şanzımansız gideriz. Senin evde var şanzıman.
Evet doğru var. Ama Lada Niva'nın şansı.
Sen, Erdem Bey, sizin evde var mı şanzıman? Var. Bak.
Otomatik mi manuel?
Hah, bak dün de bunu konuştuk. Evde şanzıman var diye eşi laf ediyormuş. Ben de dedim ki
Evde şanzıman.
<laughs> Evet. Evet, araç eksperden çıktı. Yani genel itibariyle yağ kaçakları vesaire var. Onlar çok önemli olarak görmüyoruz ama araca O B D cihazı bağlandığında araçla bağlantı kurulamadı. Bu biraz önem arz ediyor. Şu an bir Iveco servisi arıyoruz. Ne yaptık?
aldık arabayı.
Kaça aldık?
Vallahi öyle bir pazarlık yaptık ki.
Ya arabanın bu bilgisayara bağlanmamasıyla alakalı iki bin dört model olduğu için Iveco yetkili servisine de bağlanmıyormuş zaten. O yüzden biz de onu sıkıntı yapmadık. Mehmet de biraz ölücülük yaptı.
Aynen.
Ağladı falan.
İş yapacağız, ticaret yapacağız abi dedim.
Yalnız Mehmet abi bu videoyu izleyebilir. Mehmet miydi lan adamın adı?
Mustafa. Buraları keseriz ya. Şuraya park et istersen.
Kesmem ben.
Şuraya park et istersen.
Ben oraya park etmem. Ben Opet'e gireceğim.
Peki sen bilirsin. Opet reklamı yapma da.
Bir de arabamı çektiremem. Opet'i severim oğlum. Ali Koç'u seviyorum ben.
Bu arada arabayı alırken Erdem Bey de sağ olsun çok yardımcı oldu bize. Iveco ustası. <laughs> Ekspere gösterelim diye.
Erdem Bey ve babam.
Ha, şuraya park et.
Yollar. Evet. Mehmet Bey'in karavanı. Yeni proje aracımız. Adam minibüs şoförü oldu ya başımıza.
Aynen ya.
Araba burada. Şimdi bugün size bir arabayı ufaktan tanıtacağız. Nasıl bir araba aldık? Ne yapmayı planlıyoruz? Onları birazcık anlatacağız öyle. Bir giriş videosu olsun bu projemiz için. iki bin beş model bir Iveco Daily aracımız. Şimdi bir arabayı ufaktan...
Merhabalar, hoş geldin. Evet, aracımız iki bin dört model Iveco Daily.
Bu aracı biz elli dokuz bine aldık. Ee, maalesef bu kamera şey karavan olaylarından sonra ciddi derecede bir ilgi başladı e, araçlara ve bu araçların fiyatı çok arttı. Yani bundan beş altı ay önce çok uygun olan araçlar şimdi daha maalesef yüksek fiyata. Şimdi biz de bu aracı bir karavana dönüştürmek istiyoruz. İlk hayalimiz bu. Ee, şimdi bunun için hazırlık yapacağız. Öncelikle aracı tanıtacağız. Aracı tanıttıktan sonra da e, yapacağımız aşamaları tek tek sizlerle videolarla Birtakım İşler kanalında paylaşacağız. Birtakım İşler kanalında da e, zaten daha önce de beni sokak lezzetlerinden takip ediyordunuz. Maalesef ki
Aynen, Mehmet o işten çok haz etmediği için çekemiyoruz artık.
yani açıkçası sadece haz etmek değil de maalesef ki sokak lezzetleri artık sokağa çıkma yasağı nedeniyle yok oldu.
Bakın burada led şeritler falan var bunlar.
Biz de biz de artık sokağa çıkmayı nasıl yapacağız? Karavanla yapacağız.
Bu led şeritler pavyon modu gibi bir şey mi?
Aynen aynen. Bu çünkü bu araçlarda olması gerekiyor.
Şuradan. Haydi.
Olmazsa olmazlardan birisi.
Bir de şey mesela yüklü geliyor Ankara havası.
Aynen.
Değil mi?
Evet. Zaten e, radyo direkt olarak Seymen Radyo'ya bağlı.
Tabii. Başka açamıyoruz değil mi?
Sadece başka çekme yok maalesef.
Aynen.
Yani, yani maalesef öyle ama aracın tabii ki modu değiştikçe, karavana, van life'a döndükçe o zaman müzikler, klasik müzik.
Ben de öyle biliyorum.
Sonrasında
Tabii onu şeyde de ekletmek gerekiyor.
ruhsat eşle, ruhsat eşletmek gerekiyor.
Muayene tabii ruhsata, çünkü şu an ruhsatta Ankara havası olarak yüklü.
Aynen. Aynen mutlaka. O şimdi ruhsatta onu ekledikten sonra zaten düzelecek. Emniyet kemerimizi mutlaka takmalıyız. Aracımız tek marşla çalışıyor. İzleyelim. Gördünüz değil mi? Araç efsane ya.
Efsane. He, efsane ya.
Araç yaklaşık yedi metre ve çok uzun. Ya ben bunu nasıl kullanacağımı kara kara düşünüyorum arkadaşlar.
Roket.
İşte bu ikiye geçerken sıkıntı oluyor demiştim. Usta da dedi ki bunun zaten normali bu dedi. Normal dedi. Hiç dedi sıkıntı yapma kardeşim dedi. O yüzden ben de hiç sıkıntı yapmıyorum. Yalnız işte artık bunu döşediğimizde gayet iyi olacak.
Şu an arkası boş aracın. Arka tarafa neler yapacağımızla alakalı Mehmet deli gibi araştırmalar yapıyor.
Evet.
Birazdan anlatır size. Şu anda kamerasını da taktı.
<laughs> Aynen çok mantıklı oldu.
Allah'ımıza hamdolsun.
Ama çalışıyor mu bilmiyorum şu anda, biliyor musun?
Olsun. Çok şükür kardeşim.
Yani en azından böylesi de iyidir diye düşünüyorum.
Şu şey mi? Bozuk para kutusu mu?
Evet, burada arkadan ücretini vermeyen var mı? <laughs> Arka taraf bomboş.
Evet.
Arkaya şey culluk koyarsak cevap gelir.
Gördüğünüz gibi kamera, <laughs> kamera direksiyona bağlayınca böyle görüntülerle karşılaşabiliyorsunuz.
İnşallah kaydediyordur da.
Bilmiyorum, şimdi bakarız, olmazsa bir tur daha atarız ya.
Şimdi karavan yapana kadar yük taşınır mı?
Taşınır.
Her nevi yük taşınır.
Malzeme alacağız. Malzemeye de yük ve eşya taşınır.
Yük ve eşya taşınır.
beş dakikada teslim edilir.
Teslim edilir. sıfır beş yüz otuz iki.
Evet, aracımız aynı zamanda e, özel kargo şirketlerinin çok yoğun kargo dönemlerinde de kullanabileceği bir araç.
Aynen, ücreti mukabilinde.
Aynen, ücreti mukabilinde istediğiniz yere kargolarınız taşınır. Aracın direksiyonu çok iyi ya. Ya yüksekten bakıyorsun araçlara mesela bunda. Öyle bir özellik var. Bir de bu araçların şöyle bir özelliği var. Bu benim için, aynen bu benim için çok büyük bir avantaj.
Minibüsçü abiye selam ver.
Ya da İstanbul trafiğinde herkes size yol veriyor.
<laughs> Aynen.
Herkes size bir şekilde yol veriyor. Yani çünkü neden? Altınızda yedi metrelik bir araç var. Sinyali verdiğinizde arkada duruyorlar. Yani gelip de korna basma, yok önüme çıktın, arkama geçtin gibi durumlar yok.
Aynen. O Niva'da da oluyor. Diyorlar ki bunun bunun kaybedecek bir şeyi yok.
Evet. Bizim de kaybedecek bir şeyimiz yok.
Cüzdanım nerede lan benim?
Yalnız eğer bu kayıt alıyorsa gerçekten çok ilginç bir kayıt olacak diye düşünüyorum. Araç gerçekten baktıklarımız arasında en temiziydi.
Tabii ya.
Yani maalesef ki ticari araç olduğu için insanlar çok hor kullanıyor bu araçları. Ee, bizim baktıklarımız arasında çok uygun fiyatlı olanlar da vardı. Ancak kasasında yaşanan işte pas, çürükler, bunlar bizi birazcık irite etti. Biz de en azından biraz daha diri bir araç seçtik. Evet, bunun da küçük sorunları var, yok değil. Ama en azından diğer araçlara göre en iyisi buydu. Fiyat performans açısından. Ee, birazcık aracımızın masrafı var, olacak. Bu da gayet normal.
Ama ölümcül şeyler değil ya.
Evet.
Motorda yağ kaçağı var. En önemli sıkıntı o. Onun dışında yürüyeninde aracın bir sıkıntısı yok. Ara, araç şu an kaç bin kilometredeydi?
üç yüz doksan altı binde.
Motor yapılmış bir altmış bin kilometre önce söylendiğine göre.
Evet.
Gebze'de bir usta yapmış. Aradık, teyit ettik ama şöyle bir sıkıntı var. iki yıl önce yapılmış. O yüzden yani sadece motor yapıldığından eminiz. Kilometresinden falan filan çok emin değiliz.
Evet. Ama gösterdiğimiz ustalar da açıkçası aracı normal buldular. Yani şu an için sadece biraz model olarak eski buldular ama ancak biliyorsunuz işte bütçe, bütçeyle ilgili bu süreç. Biz de isterdik daha üst model bir araçla başlamayı. Ancak birazcık bütçemizin el verdiği doğrultuda bu aracı alabildik. Şimdi belki bununla çok kapsamlı olarak bir şeyler gerçekleştirebilirsek ilerleyen aşamalarda daha üst model bir araç da alabiliriz. Şimdi bununla planımız şu: eğer bir aksilik olmazsa on on iki hafta içerisinde bitirip sonrasında baharla birlikte yola koyulmak.
E, Temmuz'a kadar da birazcık yollarda olmak istiyorum. Ondan sonrası da artık Allah kerim, ne olacağını göreceğiz. Bu arada tabii ki bu karavan hikayesinin bir başlangıcı da var. İşte o başlangıcı da ancak beraber izleyeceğiz ve sonunu da beraber göreceğiz.
Evet. Bunu hem bir YouTube projesi olarak yapacağız hem de ayrı olarak bir belgesel projesi halinde yapacağız arkadaşlar.
Şimdi
Onun konusundan şimdilik çok bahsetmeyelim. Ama yakında onu da şey yapacağız yani.
şimdi aracın motorundan bahsedeyim. Araçta iki nokta sekiz dizel motor var. Ee, araçta sadece yağ, dediğimiz gibi motorda yağ kaçağı problemimiz var. O da keçelerden falan olduğu söylendi. İşte önümüzdeki pazartesi ya da salı günü bunun için bakıma götürüyoruz. Çünkü uzun yolda herhangi bir sorun yaşamak istemiyorum. Onun dışında
Şimdi şöyle, bu motor arkadaşlar e, soruş araştırdığımız kadarıyla çok fazla sıkıntı çıkaran bir motor değil. Çok dayanıklı bir motor. Parçalarının da çok ucuz olduğu söyleniyor genel anlamda aracın. O yüzden zaten minibüsçüler, işte taşımacıların çok tercih ettiği bir araç.
evet, zaten sadece ticari araç ürettiği için Iveco bir bakıma bu bizim için bir avantaj.
Aynen.
Bir de Iveco seçmemizin nedenlerinden birisi de geniş bir hacminin olması. Yani bu, bu fiyatlarda Ducato veya diğer P S A tipi araç da alabilirdik.
Hadi arkaya bakalım.
Ancak biz birazcık projemize göre geniş bir araç istiyorduk. İçerisinde her şeyin olmasını planlıyoruz. O nedenle bizim için çok ideal bir araç oldu.
Aynen. Bir de arkaya bakacağız.
Bazı arkadaşlar genellikle minibüs seçiminde bulunuyorlar. Minibüs seçebiliyorlar.
Minibüs yani koltuklu versiyonunda minibüs.
Koltuklu ve camlı versiyonu. Bu bir aslında bir avantaj. Neden? Cam açtırma derdiniz yok ama bir dezavantajı var. O da şu. Bu gibi ticari araçlarda burada kanallar var. Elektrik tesisatını buradan geçirebiliyorsunuz. Ve bu size çok ciddi kolaylık sağlıyor. Ama diğer minibüs tipi araçlarda maalesef böyle kanallar söz konusu değil. Ve bu da kabloları geçirirken ciddi problemler yaşıyor. Mesela biz tesisatta çok ciddi sıkıntı yaşamayacağız. Karkasımız hazır olduğu için yalıtımda da çok ciddi sorun yaşamayacağız. Gördüğünüz gibi sadece yalıtım malzemeleri o videoda göreceksiniz. Yalıtım yaparken de çok ciddi işimizi kolaylaştıracak bir süreç. Her yerde kanallar olduğu için tabi bazı yerleri doldurmamız gerekecek. Şu anda biz aldığımızda araç bu şekildeydi. Biz bu şeyi kaldıracağız, tahta e, üniteyi.
Aynen. Tabanda yaklaşık bir, bir santim kalınlığında bir şey var.
Evet. Bunu kaldıracağız. Bunun altını temizleyeceğiz.
Tahta panel.
Pas varsa pasları temizleyeceğiz. Antipas yapacağız ve daha sonrasında da yalıtımımıza geçeceğiz.
Şu aradaki şeyi de kaldıracağız ama o zaten punta değil galiba.
Evet.
Ton, şey, somunlar var.
Yok, vidayla çıkılabilir. Somunlarla. Burayı kaldırıp buraya bir geçiş noktası belirleyeceğiz. Burada bu aracın yine bir avantajı gördüğünüz gibi.
Bak buralara punta atmışlar hemen.
Onları sökeriz, o çok zorlamaz yani artık kalır. Çünkü bu parçayla çok bizim işimiz yok. Birbiriyle bağlantılı olsun istiyoruz. İşte bu aracın en güzel yanlarından birisi burada geniş bir alan var. Burası bile bir dolap, bütün malzemelerinizi kullanabileceğiniz, hatta akü, yaşam aküsü gibi üniteleri buraya kurabiliriz.
Tabii.
Çünkü direkt olarak tavanda bağlayacağımız güneş panellerini buradan çekip rahatlıkla dağıtabiliriz. Bu da bizim için bir avantaj olur. Hatta kontrol panelini de buraya koyup burayı bir şekilde değerlendirebiliriz. İşte gördüğünüz gibi bu araçta ciddi bir boy yüksekliği var. Yani bu araçta rahatlıkla kuracağınız duşta rahatlıkla ayakta duş alabilirsiniz.
Evet.
Bunun böyle bir avantajı var. Biz de bu nedenle tercih ettik.
Vallahi hoş.
Evet, araç
İki tane pencere açmayı düşünüyorsun. Değil mi?
açıkçası şöyle, eğer projemizi gerçekleştirebilirsek bir tane burada, bir tane burada açmak istiyoruz.
Evet.
Bir tane tavanda açmak istiyoruz. En azından içeriği aydınlatsın ve havalandırması olsun diye.
Yapabildiğimiz bütün işlemleri de kendimiz yapacağız bu arada.
Evet, kendimiz yapacağız. Bununla ilgili olarak sağ olsun YouTube okulundan olabildiğince fazla ders alıyoruz sabah akşam.
Aynen.
Bazen rüyalarımıza giriyor.
Aynen.
Rüyalarımızda bile karavanla ilgileniyoruz. Aslına bakarsanız evet, zor bir iş ancak planlı programlı olarak gitmeye çalışacağız. Ve en önemlisi de dediğimiz gibi yapamadığımız bazı noktalarda destek alacağız. Mobilya konusunda e, destek almayı planlıyoruz ama mobilyada da yine kendi emeğimizi vereceğiz. Yani o ustayla beraber çalışarak yapacağız.
Çünkü bizzat anahtar teslim bıraktığınız zaman arkadaşlar fiyatlar yüksek oluyor ve tasarımlar da hepsi birbirine benzeyen tasarımlar oluyor bizim ama.
Evet, biz biraz burada kendi isteğimize göre bir hareket edeceğiz.
Onu pek istemiyor.
Yani bununla ilgili bu arada bilinenin dışında malzemeler kullanacağız. Yani herkesin alıştığı malzemelerin dışında malzemeler kullanacağız. Hem daha uygun maliyetli hem de sizleri e, daha kolay uygulaması olduğu için o malzemeleri kullanacağız. Bu da sizlerin karavan yaparken bütün e, aşamalarında size kolaylık sağlayacak. Biz çünkü sadece işte klasik yaptık, kontraplak ya da başka bir şey uygulama değil, farklı malzemeler kullanacağız. Bununla ilgili de sürekli araştırma yapıyoruz. Siz de zaten videolarda göreceksiniz. Ve en sonunda tabii ki en önemli olan yapılan masraflarla ilgili süreçleri de sizinle paylaşacağız.
Aynen.
Ve biz burada olabildiğince masrafları çok uygun bir şekilde halletmek istiyoruz. Daha doğrusu uygun, aynı zamanda da kaliteli bir iş yapmak istiyoruz. Bu arada tabii ki bu araç bittikten sonra bana eşlik edecek birisi olacak. Ve aynı zamanda araca da adını veren kişi ben, kedim Orcik'le beraber yola çıkacağım.
Evet, işte dediğim gibi yol arkadaşım ve karavana ismini veren Orcik.
Aynen. Bir dahaki videoya bırakmayalım dedik.
Evet, bir dahaki videoyu bırakmayalım dedik. Aynı zamanda kendisi çok iyi bir motor ustası. Şu an sabırsızlanıyor, motoru görmek istiyor. Bir bak bakalım ustacığım, kaportada maportada var mı bir şeyler? Bir incele bakalım.
Oğlum bu nasıl kedi ya?
Evet, Orcik gördüğünüz gibi motordaki yağ kaçağını hemen anladı. Gördünüz değil mi?
Vallahi cin gibi usta be.
Aynen. Iveco ustası, Iveco servisinde emekli oldu.
Olrik hocam bugün biter mi işimiz? Yoksa Olrik deyip deyip duruyorum bak, adamın adını da yanlış veriyorum, hayatta yapmaz artık.
Orcik, Orcik usta yok abi diyor, mümkün değil. Aynen, mümkün değil diyor, yetişmez bu diyor.
En erken üç ay mı?
üç ay bak, buradan bir bakışlarından anlarsın zaten.
Orcik. Orcik mi?
Orcik.
Ya ne saçma ismi var ya.
Ya olur mu saçma ya?
Usta duymasın, adı ne?
Orcik, Orcik.
Anlamı ne anlamı ya?
Anlamı şu, Elazığ'da çok meşhur olan bir ceviz var.
He?
Cevizli sucuk aslında. Onun adı. Aynı zamanda bu e, paylaşımları, yaptığımız değişimleri Orcik on the Way Instagram sayfasından da takip edebilirsiniz.
Aynen. Aşağıya etiketledik onu da şey yaparsınız.
Evet. Evet, bir takım işlerde videomuz olacak. Orcik on the Way'de de Instagram etiketlerimizi görebilirsiniz. Orcik'in size anlatacağı hikayeler olacak. Nelerle karşılaşacağız? Yeni insanlar, yeni yerler, yeni yaşam alanları. Ve bunları da sizlerle paylaşmış olacağız.
O zaman gazamız mübarek olsun. Pardon, yukarı kaldıracaktım, dur. O zaman gazamız mübarek olsun.